Evet, herkese merhaba. Bugün biye ile yaka temizleme çalışması yapacağız. Onun öncesinde birkaç salt bilgi vereceğim sizlere. Mekik ve masura konusunda bilgi verelim. Elimizde gördüğünüz bu ip sarılı olan aracımız masura. Bu da makineye taktığımız mekiğimiz. E, mekiğe iplik geçirme noktasında ipimiz bana göre sağ yönde. Mekiğin içerisine taktığımız vakit burada bir e, yer var. Oradan geçiriyoruz. Mutlaka çıt sesini duyuyoruz ve makinenin altında yerine çağnoz dediğimiz yere yerleştiriyoruz. Evet, şimdi biye ile yaka temizleme çalışmamızı yapalım. Ee, öncelikle üç santimlik, e, yani eni üç santim olan bir biye yaptık. E, bu biyenin uzunluğu yaka çevresi kadar. Şimdi başlayalım. Bismillah. Mutlaka yaka çevresi kadar dönelim ve mümkün olduğu kadar yakanın yuvarlağına denk getirmeye çalışıyorum. Daha sonraki videolarımızda zaten V yaka yapımı e, ve birçok yakayı göstereceğiz. Bu e, biye ile yaka temizleme işleminde birkaç tane model var. Aslında modeller çok üretilebilir. En bilindik ve en çok kullanılan yöntemleri ya da sizlerin kullanabileceği yöntemleri elimizden geldiği kadar göstermeye çalışacağız. Ve e, mutlaka bu şekilde diktiğimiz yaka çevremize mutlaka çıma dikişi gidelim. Çıma dikişi daha kolay katlanmasını sağlayacak. Bunu yapmak zorunda mıyız e, de, diye soracak olursanız e, yani size kalmış bir şey. Daha kolay e, olduğu için biz bu yönteme başvuruyoruz. Şimdi çımasını gittikten sonra daha kolay dönebilmesi için hafif çıtlar atıyoruz.
Sıfıra sıfır kesim de yapılabilir. Fakat e, bunlar dikişte patlamalara neden olduğu için çok fazla tavsiye etmiyoruz. Ama çok profesyonel olan insanlar, hani nereden kesebileceğini ya da keseceğini bilen insanlar için bu sıkıntı değil. Onlar yapabilirler. Tekrar dikmiş olduğumuz içeriye katlıyoruz. Tabii ki buna e, ütü de yapmanızı tavsiye ederim. Ama benim için katlaması sıkıntı olmadığı için ben ütü yapmadım. Evet. Yakanın arka görüntüsü bu şekilde olacak. İsterseniz tabii ki e, zevke kalmış bir şey. Bunu ön tarafta da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yakamız temizlenmiş oldu. Tabii ki buna ütü yapıldığı zaman daha düzgün duruyor. Bu şekilde yaka temizlememizi yapmış olduk. Herkese iyi günler diliyorum. Mutlaka bizi takip edin. Çok güzel şeyler öğreneceğinizden emin olabilirsiniz.